TAKSAV tarafından direnç temasıyla 9.sü düzenlenen Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali 13 Aralık'a kadar devam ediyor. 2 Aralık'ta açılış töreni piyanist Engin Ceyhan'ın resitaliyle başlayan festivalde direnç ödülü, Covid-19 nedeniyle canları pahasına dirençle mücadele eden tüm sağlıkçılar adına İzmir Tabip Odası'na verildi. Bir Delinin Güncesi, Sığınamayanlar, Fazilet Mahkemesi gibi kadın oyunlarının öne çıktığı festivalde Azerbaycan Devlet Akademik Rus Dram Tiyatrosu'nun Mutluluğun Bedeli, Gürcistan'dan Batumi Inclusive Theatre'ın Sabır Oyunları da yer verildi. Bu sene festivalde bir de Kürtçe oyun yer alıyor. Şano Nan ekibinin sahnelediği tek kişilik politik komedi Tesbihli Hırsız, Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde sahnelenecek. Şehrin birçok salonunda 19 ayrı sahnede sergilenecek oyunların 15'i ve atölyeler ücretsiz olacak. Oyunlarla ilgili davetiyeler ilgili belediyelerin kültür müdürlüklerinden temin edilebilir.
Hatice Piraye Pirayende. Doğum yeri neresi? Kaç yaşında?
1939'da Haydarpaşa basamaklarında başlayan işsizlik, açlık ve savaş gibi hem ülke hem dünya sorunlarını tartışarak yarınlara umutla bakan bir hikaye, Nazım Hikmet'in destansı eseri Memleketimden İnsan Manzaraları, Rutkay Aziz'in uyarlaması ve yönetmeliğiyle 7 Aralık'ta Caddebostan Kültür Merkezi'nde, 8 Aralık'ta ise Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde sahnelenecek.
Gözlerinin altında çizgiler, şakaklarında beyaz. Halil belki yaşlandı biraz.
Memleketimde ve yeryüzünde insanlar o kadar çok çalışıyor.
Perdeci oyuncuları ve Aysa Prodüksiyon Tiyatrosu tarafından sahneye hazırlanan Rutkay Aziz, Taner Barlas, Levent Yılmaz, Levent Ülgen gibi usta oyuncuların yer aldığı iki perdelik oyunun müzikleri Cahit Berkay'a, afiş tasarımı Savaş Dinçel'e ait.
Aralık kalışını, sadece bir kazayı aklın kabul etmiyor.
Aklım kabul etmiyor usta.
Profesör Reşit Nuri İyicil tarafından 2005 yılında kurulan Kamerata Saygun Oda Orkestrası 6 Aralık'ta Kadıköy'de dinleyiciyle buluşacak.
Bugüne kadar çeşitli festivallerde ve farklı sahnelerde yer alan, yerli ve yabancı birçok soliste eşlik eden orkestranın Süreyya Operası'nda düzenleyeceği dinletinin programında ilk olarak Bruch'un 3 bölümünden oluşan ve 8 yaylı için yazdığı Si bemol eser yer alıyor. Ardından Mendelssohn'un yine 8 yaylı için yazdığı 4 bölümlü Mi bemol majör opera 26 seslendirilecek. Özlem Özkoşar'ın oyunlaştırıp oynadığı ve Yaşar Can Bağatırlar'la beraber yönettiği Kraliçe Shakespeare 8 Aralık Çarşamba Kadıköy Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde sahne alıyor. Kadının varoluş düzleminde değişme ve dönüşme zorunluluğunu temel alan oyun, ataerkil toplumda yaşayan kadının din, politika ve ordu içerisindeki sıkışmışlığını Kraliçe 1. Elizabeth üzerinden Shakespeare söylemleriyle irdeliyor. Antalya Devlet Opera ve Balesi sanatçıları Senem Çine, Gülçin Gültekin ve Veronica Yeliz Efe'nin oluşturduğu Venera Ensemble, 8 Aralık'ta Alsancak Institut Français'te sahne alıyor. Cello, arp ve şan üçlüsünün antik Yunan geleneğinden günümüze uzanacağı programda, Barok çağına ve Fransız romantik dönemine ait eserlerle birlikte Anadolu'dan parçalar da yer alıyor. Akademisyen kişiliği ve edebiyat, senaryo, resim, fotoğraf ve fotoğraf kuramına ilişkin kitaplarıyla da tanınan fotoğraf sanatçısı Çerkes Karadağ'ın birbirini tamamlayan yeni tuval resimleri ve fotoğraflarından oluşan Ardışık serginin ikinci ayağı Varlık, Kimlik ve Hiçlik isimli fotoğraf sergisi 1 Aralık'tan itibaren Nispetiye'de bulunan Pomart Design Gallery'de sanatseverlerle buluşuyor. Yasemin Semercioğlu küratörlüğünde gerçekleşen fotoğraf seçkisinde varlık, kimlik ve hiçliği temel alan fotoğraflar, varlıkla hiçlik arasında bir kimlik sıkışmasına maruz kalan bireyin konumuna dikkat çekiyor. Ali Fuat Aydın ve Cenk Güray'ın 30 yıllık müzikal birliktelikleri kapsamında gerçekleştirdikleri Zeybek Havaları konser dizisi başlıyor.
10 Aralık'ta Kadıköy Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde düzenlenecek olan konser, Anadolu'nun önemli manevi örgütlenmelerinden olan Zeybeklik geleneğini ve bu geleneğin müzikal yansımalarını keşfetmek ve hatırlamak isteyenler için tutarlı bir bellek olanağı sunuyor. Aslı Kurtaydın'ın da dahil olacağı konserde konuk sanatçılar olarak Erdal Erzincan ve Muammer Ketencoğlu da yer alacak. Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi tarafından bu yıl 21.si düzenlenecek olan Uluslararası Eskişehir Film Festivali başladı. 11 Aralık'a kadar devam eden festivalde bu sene İspanya, İzlanda, Ukrayna, Costa Rica, Hırvatistan, Malta, Meksika, Avusturya, Japonya, İran, Fransa, Çad, Danimarka, Çekya, Hindistan, Birleşik Krallık, Amerika, Venezuela, Almanya ve Türkiye'den kısa ve uzun metrajlı filmler izleyiciyle buluşacak. Festivalde 2021 yapımı Parallel Mothers, Kaçış, Clara Sola Özel The Special ve Stop Zemblia filmlerinin de Türkiye prömiyeri gerçekleşecek. Festival filmleri Sinema Anadolu ve Özdilek AVM Cinetime salonlarında takip edilebilecek. İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası Can Okan yönetimindeki konserde ölümünün 100. yıl dönümü dolayısıyla Camille Saint-Saëns'in eserlerine yer verecek. 1835-1921 yılları arasında yaşayan Fransız besteci aynı zamanda orkestra şefi, piyanist ve org icracısı olarak da tanınıyor. 10 Aralık'ta Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen gecede bestecinin 4 eseri seslendirilecek.
Ali İsmail Korkmaz Vakfı'nın genç sanatçıların proje fikirlerini ve hayallerini desteklemek, sanata ve gençlere daha çok alan açabilmek için hayata geçirdiği Genç Sanatçı Fonu sergisinin açılışı 27 Kasım'da İstanbul Beyoğlu'nda yer alan Galeri Bu'da gerçekleşti.
Genç sanatçı arkadaşlarımızın kentle barışmak temasıyla birlikte gerçekleştirdiği
Pandemiyle birlikte giderek artan bir hızla değişip dönüşen yaşam alanlarıyla, sanat aracılığıyla tekrar bağ kurmak için kentle barışmak temasıyla düzenlenen sergide 11 genç sanatçının eseri yer alıyor.
örgütü oluşumu olan, bir sivil toplum oluşumu olan İsmail Korkmaz.
Heykel, fotoğraf, yağlı boya, kısa film, belgesel gibi farklı sanat dallarından eserlerinin yer aldığı sergi 11 Aralık tarihine kadar ziyaretçilerini bekliyor. Türk rock müziğinin mihenk taşlarından Bulutsuzluk Özlemi, Simfonista Oda Orkestrası'yla 10 Aralık Cuma akşamı saat 20.30'da Maximum Unique Hall'de izleyiciyle buluşacak.
Yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem.
Bulutsuzluk Özlemi, Sözlerimi Geri Alamam ismini verdiği bu özel konserde 30 yılı aşkın süredir bir ağızdan söylenen şarkılarının yeni düzenlemelerini sahneye taşıyor.
Gaz pedalında, ardımda fırtına, dönülmez ufuklar.
Gecede çoğunlukla söz ve müzikleri grubun kurucusu ve solisti Nejat Yavaşoğulları'na ait Sözlerimi Geri Alamam, Yaşamaya Mecbursun, Tepedeki Çimenlik, Yine Düştük Yollara gibi unutulmaz şarkılar seslendirilecek.
Tabakaların alt kesimlerini oluşturan küçük imalatçı amcalarım, küçük satıcı teyzelerim.
Marx ve Engels'in dünyayı sarsan eseri Komünist Manifesto'yu dünyada ilk kez tiyatro sahnesine taşıyan Oyun Sandalı'nın sahnelediği Manifesto, 11 Aralık Cumartesi 20.30'da Nazım Hikmet Kültür Tuzla sahnesinde.
Ah 90'a yiyip golü yenik düştüklerinden gitgide proletaryanın durumuna düşerler.
Dünyada neredeyse her dile çevrilen, basımı ve dağıtımı yüzlerce kez yasaklanan, onlarca kez toplatılan kapitalizmin dünyayı bir felakete doğru sürüklediğini daha 18. yüzyılın ortalarında gören iki büyük düşünürün bu uyaran eserini, felaketlerin eşiğinde yaşayan 21. yüzyılın insanlarıyla tiyatronun olanaklarını kullanarak buluşturmayı amaçlayan oyunun yönetmenliğini Harun Güzeloğlu yapıyor. Cansu Fırıncı'nın oynadığı oyunun müzikleri Dengin Ceyhan'a ait.